Aselsan üretimi Murad AESA, ISR, radarı, Türk hava platformlarına yeni bir kabiliyet kazandırıyor. Doğan, radarın sadece hava hedefleri değil, karadaki ve denizdeki hareketli hedefleri de algılayabildiğini belirtti. Murad'da SAR, sentetik açıklıklı radar, görüntüleme sistemi dahili olarak bulunuyor. Bu sayede radar yeryüzünü yüksek çözünürlükte tarayabiliyor. Yerdeki hareketli hedefleri tespit edip takip edebiliyor. Hedefin geçmiş konumlarını da analiz ederek hareket rotasını çıkarabiliyor. Klasik radarlar sürekli bakım ve ayar ister. Mekanik olduğu için aşınma yaşanır. Murad'da böyle bir durum yok. Bir kez monte ediyorsunuz, sensörün ömrü boyunca çalışıyor. Radarın galyum nitrat tabanlı çiplerini Aselsan tamamen yerli olarak geliştiriyor. Bu, savunma sanayi için büyük bir teknolojik sıçrama anlamına geliyor. Çünkü bu çip teknolojisi ileride kara, deniz ve uzay radarlarında da kullanılabilecek. Murad radarları dünya ile rekabet edebiliyor. Murad radarının menzil verilerinin henüz resmi olarak paylaşılmadığını belirten Doğan, Baykar'ın Kızılelma testlerinden elde edilen verilere değindi. Yaklaşık 200-230 kilometre civarında bir tespit menzili olduğu görülüyor. Bu, F-35'in AN/APG-81 radarına yakın bir değer. Yani Murad AESA şu anda oldukça rekabetçi bir seviyede.